Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba ekranları başında bizleri izleyen değerli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim biz bugün sizlere Denizli'den sesleniyoruz. Yanımda çok kıymetli Yusuf Bey var. Önce gelin bir kendilerini tanıyalım. Akabinde burada vermiş olduğu hizmetlerden bahsedelim. Yusuf Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yusuf Bey, şimdi burasıyla alakalı sohbet edeceğiz ama önce bir sizi tanıyalım.
Ben on dokuz yaşında genç bir insanım. Babamgillerin kurmuş olduğu işi devraldım diyelim artık. Yaklaşık altı yıldan beri hizmet veriyoruz burada Moonlight Düğün Sarayı olarak.
Şahane. Peki buranın bir kuruluş hikayesi var mı? Varsa nedir, bir dinlemiş olalım.
iki bin on sekizde babamla amcamın burayı ayrıyeten bir işletme olarak almasıyla başladı. Bizim yaşımız büyüdükçe onların yorgunluğunu almak için artık biz devreye girdik. Tüm dekorasyonu kendimiz yaptık. Masa, sandalye, ışıklandırma vesaire hepsini kendimiz yaptık. Onun dışında kuruluş hikayesi böyledir.
Şahane. Peki burada ne hizmeti veriyoruz? Birazcık buraya değinelim.
Düğün organizasyonları, kına organizasyonları, sünnet organizasyonu, balo, yemekli seminer, toplantı, çoğu hizmetimiz bulunmaktadır.
Yusuf Bey, peki burasının kapasitesi nedir? Aynı anda kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
Bizim yaklaşık iki tane salonumuz var. Bir tane de yukarıda olmak üzere. Bu salonumuz bin beş yüz, yukarı salonumuz bin kişi kapasitesinde. Aynı anda yaklaşık iki bin beş yüz kişiyi ağırlayabiliyoruz.
Peki aynı anda iki farklı organizasyon yapabiliyor muyuz burada?
Aynı anda iki farklı organizasyon yap- yapabiliyoruz. Herhangi bir ses karışması vesaire olmuyor. Belli bir desibelin üzerine çıkamıyoruz. Herhangi bir problem olmuyor aynı anda iki organizasyonda.
Şahane. Peki burada kaç kişiyle hizmet veriyoruz? Çünkü epey de büyük bir salondan bahsediyoruz. Kaç kişi hizmet veriyor burada?
Düğünlerimizin organizasyonlarına göre değişiyor, kişi sayısına göre. Minimum yirmi garson ekibimizde maksimum seksen garson ekibi olarak çalışabilmekteyiz burada.
Aslında hizmet olarak da epey kalabalık bir ekip izlemiş olduk. Peki burada catering e, hizmeti veriyor muyuz?
Catering hizmeti veriyoruz. Kendi mutfak, kendi aşçı ekibimizle birlikte catering hizmeti veriyoruz.
Burada büyük de bir sahne görüyorum. Peki D J ve canlı müzik hizmetimiz var mı?
Canlı müzik müşterilerimiz istediği takdirde düğün konseptine uygun bir şekilde ayarlayabilmekteyiz. Onda da problem yok.
Ben biraz paketlere girmek istiyorum. Burada, burada kaç paketle hizmet veriyoruz?
Genel olarak iki paketli hizmet vermekteyiz. Kokteylli ve yemekli şekilde iki paketimiz var.
Şahane. Peki şimdi kocaman bir alandan bahsediyoruz. Üst katta da bir salonumuz daha var. Hijyen. Hijyeni nasıl sağlıyoruz biz burada?
Hijyenimiz hafta içleri salı ve cuma günü olmak üzere hafta içi iki adet temizlik ekibimiz geliyor. Cumartesi ve pazar düğünlerden önce zaten temizliğimiz oluyor işte temizlik şirketlerimizle birlikte.
Aslında hijyene de bir o kadar dikkat ediyoruz demiş olduk. Peki burada konsept düğünler yapıyor muyuz? Yoksa katalog düğünlerden mi devam ediyoruz?
Konsept düğünler yapıyoruz. Genel olarak bizim sezonluk on beş yirmi tane konsept düğünümüz oluyor. Hint düğünü, Rus düğünü, o tarz konsept düğünler yapabiliyoruz.
Aslında bu anlamda da müşterilerimize hizmet veriyoruz, mağdur olmuyorlar. Yusuf Bey, peki sizler de biliyorsunuz bu alanda hizmet veren pek çok firma var. Sizin farkınız nedir?
Bizim farkımız öncelikle gelin ve damadın yedi, başladığı andan itibaren sonuna kadar yanındayız. Nişan organizasyonu, kına organizasyonu başından sonuna kadar yanındayız. En büyük artılarımızdan birisi bu.
Barış Bey, sizleri de bir tanıyalım.
Evet, ben Barış. Ee, Deniz'de iki bin yirmi yılından beri e, MOONLİGHT Düğün Salonu ailesiyle birlikteyiz. Ve burada birçok organizasyon içerisinde heyecanla ve mutlulukla birlikte çalışmaktayız.
Şahane. Peki şimdi Barış Bey, değerli izleyenlerimiz buraya gelip düğün yapmak, balo yapmak isteyeceklerdir. Sizlere nasıl ulaşabilirler?
Bizlere sosyal medya platformlarından bir de e, birçok e, denizde önde gelen düğün salonları dediğimiz zaman çok şükür o konuda denizde önde geliyoruz. E, isim hakkı olarak da aynı şekilde internet aracılığından bizlere ulaşabilirler.
Şahane. Peki Barış Bey, buradan son olarak değerli izleyenlerimize ne söylemek istersiniz?
Bizler MOONLİGHT Düğün Salonu olarak de, e, yılların verdiği bir tecrübeyle birlikte e, hem e, kokteyli programlarımızda hem e, yemekli programlarımızda çok iddialıyız e, o konu içerisinde. Bir de yemek lezzeti olarak da şöyle söyleyeyim, bizim kendi bünyemizde yapılmakta. E, her bir menümüzün ayrıcalığı ve lezzetiyle birlikte kendi bünyemizin, kendi mutfağımızın içerisinde olmakta ve gelin ve damadın biraz önce söylediğimiz gibi her bir sürecin yanındayken yemek süreçlerinde de onların hangi menüyü istediklerine karşı kendileri karar verip ve yemek istediklerinin çeşidini de onlarla birlikte belirlemekteyiz.
Şahane. Bizler de vermiş olduğunuz bu bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yusuf Bey, sizlere de çok teşekkür ederiz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. Sizleri misafir etmekten de çok mutlu, onure olduk. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim ben ve ekip arkadaşlarım adına. Efendim sizler de artık Denizli'deyseniz nerede davet vereceğinizi, düğününüzü nerede yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek hoşça kalın.